Derin denizlerin ışıltılı bir köşesinde, mercan kayalıklarının arasında rengarenk balıklar yaşarmış. Onların içinde en miniklerinden biri olan Mavi, adını tıpkı rengi gibi parlayan mavi pullarından almış. Mavi küçükmüş ama kalbi kocamanmış. En büyük hayali okyanusun diğer ucunda parlayan efsanevi deniz yıldızını görmekmiş. Her gün annesi ve kardeşleriyle birlikte oynar, yosun salıncağında sallanır, midye kabuklarından ses çıkarırlarmış. Ama geceleri diğerleri uyurken Mavi hayal kurarmış. Acaba o yıldız gerçekten var mı? Belki de sadece cesur olanlar onu görebilir. Bölüm bir. Yola çıkış. Bir sabah güneşin ışığı suyun içine altın gibi süzülürken Mavi kararını vermiş. Küçük çantasına birkaç yosun atıştırmalığı, bir parça inci taşı ve büyük annesinden kalan midye pusulasını koymuş. "Dikkatli ol," demiş annesi. "Merak etme anne," demiş Mavi. "Kalbimle yolumu bulacağım." Ve minik yüzgeçleriyle derin maviye doğru yüzmeye başlamış. Bölüm iki. Mercan Labirenti ve Bilge Yengeç. İlk durak karmaşık mercan labirentiymiş. Burada yollar karışır, dalgalar yön değiştirirmiş. Mavi biraz korkmuş ama karşısına yaşlı bir yengeç çıkmış. "Ben Bilge Yengeç Kora. Labirenti geçmek istiyorsan önce bir bilmeceyi çözmelisin," demiş. Kora bilmeceyi sormuş. Dalgasız denizde yön nasıl bulunur? Mavi bir süre düşünmüş. Sonra gülümsemiş. "Kalbinle, çünkü kalbin seni hep doğruya götürür." Yengeç gülümsemiş ve mercan kapısını açmış. "Senin gibi düşünen biri mutlaka hedefine ulaşır." Bölüm üç. Deniz Anası Ormanı. Mavi'nin yolu bu kez deniz analarıyla dolu parlak bir ormana düşmüş. Her biri ışıl ışıl parlıyor, suya renk katıyormuş. Ancak deniz anaları biraz huysuzmuş. "Burası sessizlik ormanı," demiş biri. Mavi yüzerek onların arasından sessizce geçmiş, hiçbirine çarpmadan. O kadar dikkatliymiş ki sonunda ormanın sonundaki kapı kendiliğinden açılmış. Bölüm dört. Büyük fırtına ve cesaret. Tam yıldızlı kayalığa yaklaşırken gökyüzü kararır gibi olmuş. Su aniden çalkalanmış. Büyük bir fırtına başlamış. Mavi'nin kalbi hızlı atsa da panik yapmamış. Bir kayanın arkasına saklanıp sabırla dalgaların dinmesini beklemiş. O an anlamış ki bazen cesaret beklemeyi bilmektir. Fırtına durduğunda önünde parlayan dev bir altın deniz yıldızı belirmiş. O kadar güzeldi ki Mavi'nin gözleri parlamış. Bölüm beş. Eve dönüş ve yeni mavi mavi yıldızı izledikten sonra aynı dikkatle eve geri dönmüş. Onu görenler önce şaşırmış, sonra alkışlamış. Herkes onun ne kadar cesur ve sabırlı olduğunu konuşuyormuş. Bilge Yengeç Kora labirentin dışına kadar onu uğurlamış. "Sen artık bir deniz yolcususun Mavi. Ama en önemlisi kendini keşfettin."
Annesi Mavi'ye sarılmış. "Senin kalbin okyanustan da büyük," demiş. O günden sonra Mavi küçük balıklara cesaret aşılayan bir rehber olmuş. Her gece yıldızına bakar. "Bir gün oranın da ötesine geçeceğim," dermiş. Çünkü Mavi artık biliyormuş. Küçük olmak büyük hayaller kurmaya engel değildir.